Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Şu dakikalarda YouTube'dayız. Sevgili izleyiciler, ben Naime Akbin, yönetmenimiz sevgili Çağrı Arcaklıoğlu, konuğumuzsa Gümüşçay Belediye Başkanımız Sayın Hasan Kırım. İzniniz olursa Sayın Başkan'ı öncelikle selamlayalım. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız? İyi günler.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun Sayın Başkan. Ee, uzun zaman oldu görüşmeyeli. Çok iş yaptığınızı biliyorum. Çok da etkilendim. Ee, ben e, biraz Biga'nın, Gümüşçay'ın haberlerini okurken özellikle on Kasım'la ilgili geçtiğimiz günlerde e, organize ettiğiniz e, bir seremoni var. Son derece dikkat çekiciydi. E, biraz anlatarak başlar mısınız? on Kasım Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Siz belediye olarak o gün e, Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere şehitlerimiz için bir mevlüt okuttunuz. E, sonra da lokma dağıttınız.
Evet.
Ama o seremoniyle ilgili biraz hemen hazırlıkları hem kamuoyu üzerindeki etkisini aktararak başlarsanız sevinirim.
Öncelikle sabahleyin programımızı yaptık ama programımızı tabii Gazi Mustafa Kemal Atatürk Başkomutanımız, baş öğretmenimiz için e, bir program düzenledik. Ama tabii bunun e, sıradan bir program olmasını istemiyorduk biz. Geçen sene de aynısını yaptık. E, öğlenleyin camide, çarşı camide halka e, katılımıyla, halkın katılımıyla bir mevlüt okutturduk. Ardından lokma dağıttık ve bunu halkımız ve vatandaşlarımız gerçekten çok önemsedi. Ee, güzel de buldular. Kendilerinden dönüşleri de aldım. Ee, biz de tabii mutlu oluyoruz. Ee, normal bir tören ve programla geçiştirmiyoruz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü.
Hı hı. Aslında son zamanlarda farkında mısınız? Yani ben o gün de mesela çok dikkatimi çekti. Daha yoğun bir biçimde hem Atatürk'e yönelik hem bu, bu tip organizasyonlara yönelik böyle kamuoyu üzerinde enteresan bir e, tepki var. E, aslında normal olanın bu olması gerekirken, değil mi? Yani ülkemizin kurucusu, kurucu önderi açısından normal olan bu olması gerekirken giderek büyüyen böyle değişik bir e, refüze etme hali var.
Kesinlikle.
Siz neye bağlıyorsunuz? Niçin böyle düşünüyor insanlar?
Yani şimdi şöyle bir durum var. beş dakikalık bir programla geçiştirmek bence çok mantıksız ve bunu daha öncesinde e, anma programları, on Kasım anma programları daha farklı ve daha etkili oluyordu. Şu anda çev- çevremizde baktığımda bazı yerlerde, çoğu yerlerde, bazı değil, çoğu yerlerde beş dakikalık anma programıyla geçiştiriyorlar.
Evet.
Ben bunun üstüne ne katabiliriz, ne koyabiliriz, nasıl anabiliriz?
Hı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, baş öğretmenimizi E, daha kapsamlı bir şekilde bunun düşüncesindeyim ve farkındalık yaratmak istiyorum. İnşallah önümüzdeki sene daha güzel e, anma programı düzenleyeceğiz.
Hı, ama siz bu konularda zaten hep çok hassassınız. Ee, hemen on Kasım'ın ardından da e, Gürcistan'da e, bir e, kargo uçağımız düştü T S K'ya ait ve oradaki şehitlerimizin haberi geldikten sonra da siz bütün hassasiyetinizle e, yine bir girişimde bulundunuz. Onu da aktarmak ister misiniz? Ne yaptınız?
Şimdi o akşamki tabii ki de olan olayla ilgili sadece size şöyle bu kararı nasıl aldığımı, olayla ilgili derken bu kararı nasıl aldığımı size aktarayım.
Çok üzücü.
Şimdi e, bir ortamdaydık, bir vatandaşımız aradı. Ya başkanım dedi, Atatürk'le ilgili çok güzel dedi, mevlüt okutturdunuz dedi. yirmi tane şehidimiz var dedi.
Aha.
Ama dedi bununla ilgili ne yapabiliriz dedi. Evet ben de bunun düşüncesindeyim dedim vatandaşıma. Ama dedim e, e, daha yeni mevlüt okutturduk.
Aha.
Evet mevlüt okutturabiliriz tekrardan. E, onlar için dedim, şehitlerimiz için dedim. E, ama şöyle bir durum var. Tabii bu farkındalık yaratmak lazım. Bunu tabii ki de ilk öncelikle e, devletimiz buna öncülük etmesi gerekiyordu. Şahsi fikrim.
Hı hı hı.
Sonrasında e, çarşıya geldim ben Gümüşçay'da. Meydanda şöyle bir Atatürk büstüne baktım. Etrafında bayraklar var. Acaba niye olmasın dedim. Bu arada parantez içinde söyleyeyim. Bolu Belediye Başkanı'nın yaptığını bilmiyordum bu zamana kadar.
Hı hı. Hı.
Ee, bizim belediyede çalışan arkadaşlar da orada oturuyordu çarşı meydanında. Ben de e, arabayla geçtim gittim, evime gittim. Ee, evde eşimle beraber konuşurken ya böyle bir şey düşünüyorum. Nasıl e, sence dedim. Çok mantıklı dedi. Ben bunu arkadaşlara fotoğraf çekin direkt hemen bana atın paylaşalım derken dedi ki Bolu Belediye Başkanı yapmış dedi. Olsun yapsın dedim. Hiç sıkıntı yok benim için. Bu dedim duyarlılıktır, hassasiyettir dedim. Benim için dedim önemli.
Tabii.
E, yirmi tane şehit vermişiz ve e, gerçekten Türkiye için çok acı bir gündü, acı bir olaydı.
Tabii. Çok.
E, bunun da bunun da aynı zamanda ben kendi adıma da söylüyorum.
Çok.
Bu olayın da inşallah e, aydınlığa kavuşur, takipçisi olacağız. Kaza mı yoksa başka bir şey mi?
Sabotaj mı? Hı hı.
Sabotaj mı? Ona göre de bakacağız.
Evet, evet. Bunlar çok önemli şeyler tabii. Hem kamuoyunun e, hissiyatı açısından önemli, hem siyasetçilerin bu konulara bakışı önemli. Çünkü Sayın Genel Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de iktidar partilerine ve Sayın Cumhurbaşkanı'nı bir e, genelgeyle, özellikle e, bir talimatla yas ilan edilmesi konusunda bir talepte bulundu ama karşılık görmemesi de tabii bütün kamuoyu açısından üzücü oldu. İşte gani gani rahmet ediyor, e, okuyoruz arkalarından kuşkusuz şehitlerimizin.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Allah rahmet eylesin. Ama hayat devam ediyor, hayat gailesi de sürüyor. Ekonomik koşulların geldiği son, No, son nokta tabii son derece e, kısır ve sıkıntılı. Hala e, e, emeklilere ne kadar zam yapılacağı, asgari ücrete ne kadar zam yapılacağı konuşuluyor. Çok komik rakamlardan söz ediliyor. Ha, nasıl e, Sayın Başkan Gümüşçay'da esnafıyla, öğrencisiyle, ev kadınıyla, işçisiyle siz neler görüyorsunuz? Bu ekonomik durumla ilgili neler özetlersiniz?
Ayme Hanım, öncelikle tekrar hatırlatmak isterim. Burası çiftçi bir memleket. Burada yüzde doksanı tarımla e, ilgileniyor.
Hı hı.
Tarımdan besleniyor ama şöyle bir durum var. Şimdi çiftçi arkadaşlarla görüştüğümde sezon başında maliyetlerin çok yükseldiğini ve bu maliyetlerin altından kalkılamayacağını, ama tabii ki herkesin de bir ümidi vardı. Öncelikle daha önceki programda da söylemiştim. Suyla ilgili çok büyük sıkıntımız vardı ama bu seneki süreçte tarımla ilgili, suyla ilgili olan kısmı yenmiştik.
Hı hı.
İnsanlar harman yaptı ve biçtikleri malın şu anda fiyatıyla ilgili çalışma yapıyor. Ama nasıl bir çalışma? Herkesin beklentisi farklıydı ama piyasa olarak tüccarların açıkladığı fiyatlar hep geride kaldı. Ve bu sefer e, çiftçi vatandaşımız da çok sıkıntıda şu anda.
Hı.
Maliyetlerin yüksek ama fiyatların düşük olduğundan dolayı herkes isyanda. Önümüzdeki senenin de planlamasını yapamıyorlar. Neden dolayı? E, icar tutacaklar tarlaları. Neye göre tutacaklar? Birincisi en büyük su yok. İkincisi maliyetler yüksek ama fiyatlar düşük. Ama gidin bir markete, markete baktığınızda pirincin fiyatı, burada biliyorsunuz çeltik üretimi çok yüksek, ekimi.
Çeltik var. Hı hı.
Ama e, baktığınızda raflarda pirincin fiyatı daha yüksek. Çeltik ucuz. E, insanlar bununla ilgili şikayeti çok yüksek.
Hı hı.
Bilmiyorum nasıl olacak. Tarımla ilgili çok büyük bir politika olması gerekiyor. Devlet tarafından bunun planlı bir şekilde yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Sayın Başkan, siz önlemler almaya çalışıyor musunuz? Yani hem bu su kıtlığı konusunda hem çiftçiye destek konusunda. Biliyorum Gümüşçay kendi çapında çok küçücük bir belediye. İmkanları da son derece kısıtlı ama e, siz hem çok atak hem çok e, Gümüşçay'a hizmet açısından e, efor sarf eden bir e, belediye başkanısınız. E, çalışmalarınızı da takip ettiğim için yakından biliyorum. Hani bu, bu konularda biraz böyle bir e, zemin yaratmaya çalışıyor musunuz? Bir ön hazırlık yapabiliyor musunuz? Nedir durumunuz?
Şimdi öncelikle bizim biliyorsunuz sizin de e, söylediğiniz gibi belediye olarak imkanlarımız çok kısıtlı ve dar.
Yok.
Ama çiftçilerle e, irtibat halindeyiz ve görüştüğümüzde öncelikle suyu takip ediyoruz, su olayını.
Hı hı.
Hani e, buradaki bizim yerel yönetimler olarak başta çiftçilerimin her zaman yanındayım. Bunu bilmelerini isterim.
Hı hı.
İkincisi şöyle de bir durumumuz var.
Bunu biz karar vermiyoruz. Burada Taşoluk Sulama Birliği var. Biga Sulama Birimi var.
Hı.
Bununla ilgili bu süreci takip ediyoruz. Barajlarımızın dolmasıyla ilgili e, istişare halindeyiz. Sayın Kaymakam Bey'imizle beraber hepsininle. İnşallah önümüzdeki sene için çiftçilerimizin daha rahat, daha huzurlu, daha verimli ve gerçekten hakkını alabilecek bir e, sezon geçirmesini diliyorum. Ama şöyle bir durum var.
Hı hı.
Halktan aldığım, e, görüştüğüm kısımda çoğu çiftçi bu sene gerçekten sıkıntılı. Yani maliyetlerin altından kalkamayarak aldığı, e, biçtiği tonajla ilgili, sattığı malla ilgili karşılamadığından dolayı çiftçilerimiz bu sene zor günler geçirecek e, önümüzdeki bu kışta.
Evet, öyle görünüyor. Peki gelelim biraz sizin belediye olarak hizmetlerinize. Bir yol meselesi konuşmuştuk geçtiğimiz programda. Ee, bir pazar yeri projeniz vardı.
Evet.
Bunlarla ilgili bir gelişme oldu mu Sayın Başkan?
Yolla ilgili çok kısa bir hafta on gün diyelim, en, en fazla on gün diyelim. Ama e, yolla ilgili çok büyük e, aşama kaydettik. Şu anda yolun bitti. Çoğu kısmı yüzde sekseni bitti. E, kanalları da, beton kanalları da döküldü yarısı. Bundan sonraki süreçte de bir, bir hafta içerisinde süreçte Allah'ın izniyle inşallah bir sıkıntı yaşamayarak e, yolumuzu en kısa zamanda vatandaşlarımızın hizmetini açacağız. Şu an yol kapalı.
Bir pazar yeri projesi, o proje ne oldu? Sanırım çizildi projesi.
Evet, proje çizildi. Son aşamada onayını bekliyoruz. Proje kapalı pazar yeri projemiz.
Hı hı.
Ee, bizim küçük beldede küçük bir kapalı pazar yerimiz var ama iki bin, yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on yılında çizilmiş bir proje. Çok önce bir proje.
Hı hı.
Ee, bu projeyle ilgili yeni bir kapsamlı, daha modern, daha düzgün, etrafı kapalı, üstü kapalı bir e, pazar yeri halkımızın hizmetlere sunmak istiyoruz. İnşallah bunu da en kısa zamanda yapmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Sizin vatandaşlıkta tabii bir müjdeniz var. Geçtiğimiz günlerde siz Mersin'e gittiniz. Ee, değil mi?
Evet.
Belediyeler Birliği Başkan Vekili Sayın Mersin e, Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'le bir araya geldiniz. Ee, ve aslında Gümüşçay için de bir şey istediniz.
Evet.
Ee, kamuoyuna açıklamak ister misiniz?
Şimdi öncelikle sizlerin de huzurunda e, Sayın Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e çok teşekkür ederim. Çok güzel bir misafirperverlikle bizi ağırladı. Kendisine e, isteklerimizi, kendisine düşüncelerimizi aktardım. Gümüşçay'ımızı anlattım. Buradaki insanları, buradaki e, ortamı ve çevreyi, Gümüşçay'ı ona e, özetledim. Kendisinden de bir ricada bulundum. Evet, biz küçük belediyeyiz. Bizim araç filomuz çok e, eski ve kısıtlı. Kendisinden bir kepçe ve e, otobüs istemiştim.
Hı.
iki bin yirmi beşte daha önce programımıza söylemiştim. Biz hibe olarak bir tane vidanjör kattık.
Hı hı.
Hibe, Türkiye Belediyeler Birliği'nden. Bununla ilgili kendisinden de ricada bulunduğumda kendisi bir araştırma yapayım, e, size dönüş yapacağım dedi. Ve ben yirmi dört saatte Mersin'e gidip geldim. Döndükten sonra bir hafta geçmeden beni Türkiye Belediyeler Birliği'nden Ankara'dan Genel Sekreter aradı. E, Vahap Başkanı selamını iletti ve e, hangisi öncelikli olduğunu sordu. Ben de otobüsün öncelikli olduğunu söyleyerek yirmi dokuz artı bir kapasiteli bir tane otobüsün size onaylandığını müjdesini vereyim dedi ve Gümüşçaylı vatandaşlarımıza da buradan da sizin huzurunuzda, sizin aracılığınızla onlara da müjdeyi verelim. iki bin yirmi altının başında Gümüşçay'ımıza hibe, hiç para ödemeden Türkiye Belediyeler Birliği'nden bir tane otobüs inşallah e, belediyemizin bünyesine kazandıracağız.
Hı hı. Geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kazasız belasız kullanmak nasip olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Tabii bu, bu otobüs herhalde vatandaşların bütün ihtiyaçları ile ilgili organizasyonlarda da kullanılacak, taşımacılıkta da kullanılacak, değil mi Sayın Başkan?
Tabii ki de. Tabii ki de bizim Gümüşçay sporumuz var. Onunla ilgili de onlara da destek oluyoruz ulaşımda. Onunla da ilgili kullanılacak.
Hı hı.
Vatandaş inşallah en kısa zamanda katarız. Bunu da e, halkımızın hizmetine sunarız.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Çok vaktimiz kalmadı ama geçtiğimiz haftanın çok konuşulan bir meselesi tabii Türkiye'nin gündeminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili olarak e, so, biliyorsunuz yargılama süreci devam ediyor ve bir iddianame ortaya çıktı.
Sağ olun. Hı hı.
E, bu iddianame ölçeğinde de kamuoyu çok tatmin olmuş gibi değil. Üstelik e, bir de iddianamedeki tutarsızlıklar hem çeşitli e, sitelerden hem de Cumhuriyet Halk Partisi merkezinden e, kamuoyuyla e, bir şekilde paylaşılıyor. E, o tutarsızlıkların yarattığı etki de kamuoyu üzerinde son derece yoğun. E, biraz e, Gümüşçay özelinde siz vatandaşlardan bu konuyla ilgili nasıl bir nabız alıyorsunuz? Aktarabilir misiniz son olarak Sayın Başkan?
Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, Genel Başkanımızın Özgür Özel'in her zaman yanındayız. Arkasındayız ve e, iddianamedeki olan kısımların hiçbirisinin doğru olduğunu düşünmüyoruz. Biz parti olarak da kendi şahsi düşüncem olarak da e, Ekrem İmamoğlu'nun suçsuz olduğunu ve elinde sonunda bir gün bunun adaletin yerini bulacağını, bundan sonraki süreçte de Türkiye'nin refaha kavuşacağını, Öncelikle adaletin, laikliğin, adaletin esas alındığı bir ortam olması gerektiğini düşünüyorum kendi adıma.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir durum var. Türkiye'de şu anda herkes huzursuz, herkes tedirgin. Her sektörde, her insan, sokakta gezen her vatandaşım acaba ne olacak diyor.
Hı hı.
Kimse bunun belirsizlik içerisinde yaşamak istemiyor. Gerçekten Türkiye'nin bir refaha kavuşması gerekiyor ve en kısa zamanda da ben şahsi olarak düşüncemde Türkiye'nin en yakın zamanda seçime gitmesi.
Hı hı. Hı hı.
Seçime giderek bundan sonraki süreçte gerçekten Türkiye'nin adaletli bir şekilde yönetilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim. Kısa zamanda çok şey anlatmaya çalıştık. Katkınız büyük oldu. Müteşekkirim Sayın Başkan ayırdığınız vaktiniz için.
Ben çok teşekkür ederim yayınınızda bizi ağırladığınız için.
Eksik noksan bıraktığım bir şey varsa son bir cümle için ve, ve sözü size bırakayım. Sonra toparlayayım.
Öncelikle bize yayınınızda ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Her zaman.
Ee, sizin aracılığınızla halkımıza ve vatandaşlarımıza buradaki Gümüşçay'daki olan konuları bilgilendiriyoruz. Bunun da e, halkımız için yararlı olduğunu düşünüyorum. Tabii e, özetle söylemek istiyorum. İnşallah en kısa zamanda hem Türkiye hem biz hem bütün vatandaşlarımız refaha ve huzura kavuşur. Bunu temenni ediyorum. Aynı zamanda da şunu söylemek istiyorum. Şehitlerimiz oldu. Bundan sonraki süreçte inşallah başka şehidimiz olmaz. Terörsüz bir Türkiye diliyorum.
Amin. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar Sayın Kırım.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Gümüşçay Belediye Başkanı Sayın Hasan Kırım canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu.
Çok sağ olun.
Trend Medya için hazırladığımız program tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.